Selamlar, merhaba beyler. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta 8 bit 600 yapacağım. Bir güzel 600 yapalım. Bu 8 bit 600 yapınca Edgar'ı da bir 600 yapacağım. Şimdi bakabilirsiniz. Ya 8 bit 575 oldu. Kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Şimdi girelim oyunumuza. Canlı yayınlarımızda Nono Live'dan bakabilirsiniz. Kral Gamer Pro adım. Abicim ya Colt gelme bence. TM olmak istiyor ama ben olmam TM. Sabahleyin TM oldum. Öldüm bir zaman. Neyse beyler, videomuza geçelim. Yani daha demin bir 6 eksi yedik. Güzelce. 18 8 bit mermisi de var. Bu da var. 18 8 bit mermisini alayım ben. Şimdi ortaya gitsem öldürürüm de yani. Canım işte. Toplamam lazım. Vallahi gel buraya, öldüreceğim seni gel. Videoyu atmayı unutmayın beyler. Tiyam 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 tiyam. Abicim tiyam diyorum, tiyam diyorum ya, tiyam ya. Al sen buna vur. Sinirlendim şu anda, öldüreceğim seni. Baba gel buraya, tamam mı? Adam olacaksın, öldürmeyeceksin beni. En sevdiğim karaktersin zaten. Boş boşuna aksesuar bir. Baba ikisi birden geliyor. La öldürürüm sizi ha. Hepinizi yaşatmam. Abicim ölmek istemiyorum. Yok kardeşim, beni ölmek istemiyorum ya. Hop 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 hop, gel buraya, gel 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 gel. Leon al, bak vuracağım şimdi ya. Hop. Sakin. De yani oha diyorum ya. Oha ya. Orada hiçbir şey yapamazdım zaten Crow'un zehiriyle. 2 artı tamamdır.
Neyse beyler. Ne yapacağız? İki tane şey biriktirdim. O da zaten güç puanları. Bir 500'lük bir de 100'lük. Ya karakter çıkarsa diye veririm diyorum da karakter çıkmazsa da zaten harcayacağım bir. Kime harcarım? Veririm bir Nani'ye, Edgar'a, işte Surge'e falan veririm işte bir. Bu arada bir Surge oynayalım biz. Diyeceğim de 8 bit 600 yapıyorduk. Onu canlı yayında yaparız o zaman. Biz Surge'le girelim biz, değil mi? Surge'le girelim. Okluktur, okeyliktir. Bir gelirse oynayacağız. O da olsun. Surge ikinci seviyeye girdiğinde hızlı şey oluyor da şimdi yavaş ya. İki seviye olmam lazım direkt benim. Hop büyük benim. Bizim bir de hiçbir şey yapmıyor ya. Anca sağ sola vuruyor. Oh be, bir kere vurabildin. Bu arada adamın ismi Sese gel. Hop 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 hop. Hoba. Ne vurdun be kardeşim? Ya bir iki seviye olamadım. Bir 3-4 kere vurayım da dur bir. 3-4 kere vurmam lazım benim. Ha tamam, 2 seviye. Oh be. Ya of. Geldim beyler. Ya bir işim çıktı da onu yaptım. Dynamike. Dur odur budur. Şimdi sadece Surge kaldı bir 20 yapmaya. Hepsi 20. Hepsi full 20. Bir de Jesse kaldı. Jesse'yi yaparım zaten. Şu 8 bite dönelim biz bir. Jesse'yi yaparım zaten. Surge'ü de yaparız. Full 20-21. Güzel. Abone olmayı olursanız 600 yapmanın ikinci kaç like gelirse. Of. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Güzelce bir 6 eksimizi de yedik. Yani ne güzel yedik 6 eksiği de.
Ne karakter oynayalım? Nani oynayayım. Retro Nani aldım da. Normal Nani de iyi. Retro Nani bir daha iyi. Bir daha güzel yani. Bu arada hiç mi karakter çıkmıyor bana? Hiç karakter çıkmıyor. Sinir oldum. Hiç karakter çıkmıyor artık. Bir 8 taşım daha olsaydı bunu alacaktım ya. Klasik 8 bit. Şöyle oranımıza bakalım. 1020 efsanevi oranı. Gizemli de iyi. Şey odur budur da. Markete bu arada en sondan bir ben kimi yazayım? İlk önce biz neyi yazalım? Ben yazdık. Sonra da oyun gemisini destekleriz işte. Şimdi girdik bir. Ya ben beni öldürdü. Beyler şimdi ne yapmayı düşünüyorum? Videoya like atmanızı düşünüyorum. Bu pen ne yapıyor bu pen? Ya yine 6 eksi yedik. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Of. Neyse beyler. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. 8 biti canlı yayında yaparım. Yani siz de gelmeyi unutmayın. Canlı yayında Nola'da adım Kral Gamer Pro. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Haydi o zaman.
Dur be, hadi bir çık be. Heh, beyler, hadi görüşürüz. Bay bay.